Bayram alışverişi için geldik. Ee, ailecek ben, oğlum bir de hanım geldik. Eşim karşı tarafta. Öyle hem gezeceğiz hem bayram alışverişi yapıyoruz. Giyim alışverişi sadece şu anlık. Ee, ya fiyatlar biraz yüksek ol var. Yüksek olan fiyatlar da var, düşük olan fiyatlar da var ama bütçeye göre alışveriş yapıyoruz yani yine. Eksik almamaktan yanası alışveriş daha iyidir. En uygun yer Kemeraltı.
İçin mi geldiniz?
Bay- Biz buraya Samsun'dan geldik. Samsun'dan gezmeye geldik. Ziyarete, bayram hepsini birledik. İnşallah çok güzel.
Anne. Alışveriş yapıyoruz. Karadeniz'den geldik. Yurt dışından Karadeniz'e geldik. Burada çantacı Hasan abim var. Hasan Akdoğan. Onu buldum. Ondan çantalarımızı alıyoruz, giyimler alıyoruz. Bir de dedik hediyelik için Kemeraltı'na iki bin on sekizde gelmiştim. Çok beğendim buraları. Annemi de getireyim dedim. Ee, biz Didim'e gideceğiz. Şort aldım. Şorttan başladım. Terlik bakıyorum. Biz tatile gideceğiz buradan. O Pamukkale'ye gideceğiz.
Çeşit bol değil mi burada?
Çeşit çok. Çeşit çok. Yani bir mağazadan hepsini düzemiyorsun ama burayı gezmek de güzel. Annem, annem oluyor. Annem oluyor. Tabii.
E tabi eskiden daha yoğundu. Şimdi biraz daha düşük. Bayram tatili olması sebebiyle de insanlar gitti. Eski işler yok yani. Ama yine kalabalık var çok şükür. Bence iyi aslında yani. Alan da var, sorup giden de var. Genelde buraya sormaya gelmezler. Burada şu alışveriş yeri olduğu için bu sıcağa kimse katlanmaz. Vallahi ben şahsen memnunum. Allah bereket versin. Memnun olmasan ne olacak ki? Moralini bozarsın. Allah'ın verdiğine hamd edeceksin, şükür edeceksin, bereket versin diyeceksin.
Valla işlerimiz umduğumuz bir şey, hareket, canlılık yok. Ama bunu neye bağlayacağız bilemiyoruz. İnsanların alım gücünün tükenmesine mi yoksa ananelerden azalmasına mı Farklı bir sene geçiriyoruz. İlk defa bu kadar durgun bir arefe geçti. Bayramlarda burada hareket yetişmezdi. Yani on beş on sekiz kişi çalışırdık. Şu anda üç kişi çalışıyoruz. Toptan sipariş tamamen bitti. Ee, personele şey dağıtmak tükendi. Çikolata dağıtmak tükendi. Tabii bunlar hep bizim aleyhimize olan şeyler.